Hanımlar selamlar. Bu muhteşem tava rengi elbisemle size bir merhaba demek istedim. Bu şekilde rahat, kalıbı düzgün, şöyle göstereyim. Şahane bir hissettiriyor. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz çünkü rahat ürünler sizi daha iyi hissettirecek. Muhteşem renk seçeneklerimiz de mevcut. Hangisini seçeceğime karar veremedim. Asla terletme yapmıyor. Triko elbisemiz, kalıbı muhteşem, duruşu muhteşem, stoklarla sınırlıdır. Nefes alan sağlıklı kumaşı var. Yaka detaylarını şöyle göstereyim. Beden aralığımız X large, altı X large'a kadar gayet rahatlıkla büyük bedenlerde kullanılabilir. Bence hemen sepete atın. Çok güzel bir elbise.